Merhaba arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar, burada Royal Pass'ta gördüğünüz gibi 15'ten 25'e kadar biriktirdim. Yani bu sefer çok biriktiremedim. Neyse, şurada da burada böyle kupa biriktirdim. Büyük kutuyu biriktirdim. Yakında bunu açacağım işte kupa biriktirerek. Neyse. Kutu açılıma başlamadan önce alttan videoyu benim kanala abone olmuşsunuz arkadaşlar. Tamam, şimdi bunları yaptığınız hemen kutu açılımına geçiyoruz. İlk önce yine savaş kutulardan başlıyoruz. Bu birincisi. Bu ikincisi hocam. Bu da sonuncusu. Hadi internet sırası mıydı şimdi? Heh, tamam. Savaş kutular bitti şu an. Şimdi büyük kutulardayız. Bundan bir şey çıkmadı hocam. Bundan da bir şey çıkmadı. Bu 23. Bu yani sonuncunun birincisi. Hadi yavrum, internetin gene mi sırasıydı ya? Evet. Bundan da bir şey çıkmadı. Hadi sonuncusu ya. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Yo, daha kupa yolundaki var bize, doğru. Şunu da açalım. Aha, bundan çıkacak herhalde. Var ya. Allah'ım inşallah çıkar, amin. Yok, çıkmadı ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Alttan videoyu benim kanala abone olursunuz arkadaşlar. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.